Birazcık telefona bakayım. Şarkı çalar. Bir derdim var artık. Bir derdim var artık, tutamam içimde. Gitsen nereye kadar, kalsan nereye yarar. Bir derdim var artık, tutamam içimde. Gitsen nereye kadar, kalsan neye yarar, hiç anlatamadım. Bir derdim var artık. Of ya, hep şarkı aklıma geliyor, söylüyorum. Bıktım usandım artık. Çıksın aklımdan ya. Öf, zaten bir iki güne geçer o. O şarkı. Ama inşallah geçer. Çünkü çok sıkıldım artık bu şarkıdan. Sabah olur. Bir derdim var artık, tutamam içimde. Of, çık artık şarkı kafamdan, çık. Aradan bir iki gün geçer. Oh be, şükürler olsun. Yani aradan bir iki gün geçti. Çıktı şarkı kafamdan. Yeter! Çık artık kafamdan, çık!